Noob Brutal ekranlarındasınız. Uzun zamandır çekmek istediğim ve bir türlü maalesef fırsat bulup çekemediğim Battle for Middle Earth 2'nin yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu bir önceki dev rehber videomun devamı niteliğinde olacak. Onu izlemeyenler kanalımdan o dev rehber videosunu da izleyebilir. Orada daha çok oyunun içeriğine ve oyundaki taktiklere dair detaylar vermiştim. Burada birazcık daha mekanikler ve unitler, sınıflar üzerinden gideceğiz ve ben bunu devam ettirmek istiyorum açıkçası. Videoya geçmeden önce iki tane önemli duyurum var. Biri önemli, biri daha da önemli. Önce onları bir dinlemenizi istiyorum. İlk duyurum, Battle for Middle Earth 2 videolarını aslında birkaç tane çekip bırakmayı planlıyordum. Ama sizden çok talep ve güzel geri dönüşler geldi açıkçası. Ve ben bunları devam ettirmek istiyorum. Sizden geri dönüşler çok iyi olarak geldiği için daha fazla sizi bilgilendirici, sizi eğitici, hem de kendim de sizinle beraber merak ettiğim şeyleri böyle çözebileceğimiz videoların devamı gelecek. Bunun için sadece birkaç saniyenizi ayırıp bir beğeni bırakıp bir de yorum atmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Battle for Middle Earth 2 aynı zamanda seven Türk arkadaşlarımız, onlar da bu videoya erişsin diye, aynı zamanda bana destek olmak için, kanalımın da büyümesi için, zaten çok ufacık bir kanal görüyorsunuz. Bu konuda ilk duyurum olarak sizden sadece birkaç saniyeni ayırıp buraya verdiğim emeğe karşılık bir beğeni bir de yorum istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. İkinci duyurum da daha da önemli bir duyuru. Bir Battle for Middle Earth 2 turnuvası düzenlemeyi düşünüyorum. Ufak çaplı bir turnuva olacak ilk başta. Sadece böyle aramızda hem deneme bakalım nasıl oluyor bu işler falan gibisinden bir turnuva olacak. Her şeyin düzenlemesi tamamen bana ait olacak. Ve biraz ufak çaplı, çok fazla herkesin vaktini şeyini alacak değil ama biraz da keyifli, heyecanlı bir turnuva düzenlemeyi, aynı zamanda bunu kanalımdan yayınlamayı planlıyorum. Bu turnuvaya katılmak isteyen arkadaşlar, benim bahsettiğim T3A Online'la Battle for Middle Earth 2 oynayan, aynı zamanda kurulum videosu zaten kanalımda var. O şekilde oynayan arkadaşlar, yani her şeyi bizim sistemimize uygun olan arkadaşlar, açıklamalar kısmındaki Instagram hesabından, Noob Brutal hesabından mesaj atarak benimle iletişime geçsinler. Yeterli sayıya ulaştığımız zaman turnuvayı başlatacağız. Belki çok keyifli olacak, çok güzel olacak, iyi de izlenecek YouTube'da. Devamlarını da çekebiliriz. Hatta belki bir süre sonra ödüllü turnuvalarda yapabiliriz. Bu tamamen size bağlı. Böyle bir fikrim var. Bunu da size duyurmak istedim. Katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda, açıklamada ulaşabilirler. Yorumlara da ben eklerim, eğer bu videoyu çektikten sonra unutmazsam. Şimdi bu videodan birazcık bahsetmek istiyorum. Ne yapacağız abi? Bunu ben bir seri olarak devam ettirmeyi planlıyorum. Birçok mekaniğe aynı zamanda ileride hero'ları falan da çarpıştıracağımız bir mekanik olacak. Ben burada daha çok atlılar ve atlılar üzerinden gitmek istiyorum açıkçası. İşte atlılar şu okçulara nasıl vuruyor, şu mızraklılara karşı nasıl, bunlara karşı nasıl, 2 level atlı bir level mızraklının içinden geçebiliyor mu? 2 level mızraklı iki grup atlı üzerinden geçerse nasıl oluyor? Mızraklıyı şöyle pozisyonlandırırsak atlılar iki taraftan gelirse nasıl oluyor falan gibisinden, yani bunu çoğaltabileceğimiz şekilde bunların hepsini burada deneyeceğim. Siz de burada fikir sahibi olmuş olacaksınız. Aynı zamanda bir taktik olarak beyninizin bir köşesine yazacaksınız. İleriki zamanlarda işte okçulara, Trollere falan filan gibi böyle birçok şeye bakacağız. Hero'lara bakacağız tabii ki. Gandalf'la atıyorum Saruman'ı kapıştıracağız. Düz vuruşlarla hangisi daha iyi, şu skill'lerde hangisi daha iyi falan filan gibisinden. İki bilgisayar ayarladım. Düzeniyim, her şeyim, sistemim tamam. Bazen böyle bu tarafıma doğru, yani size göre sol, bana göre sağ tarafa doğru bakarsam bilin ki ikinci ekranım orada maalesef, orada da bir şeyleri yönettirmek için bakıyor olacağım. Hatta şu anda baktım. <laughs> Aynen. Böyle bir sistem olacak. Şimdi ilk olarak Isengard'la Men'leri karşı karşıya getirdim. Zaten anlayacaksınız şimdi sistemi ama gerçekten güzel bir video olacak. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir birim şu gördüğünüz normal Gondor Knight, yani Gondor atlılarını Isengard, yani oyunun en uzun mızraklı birimlerinin üzerine süreceğim. Şimdi bakalım orada nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Ardından bunları bir de Rohirrimlerin üzerine deneyeceğim. Şimdi Isengard'ların üzerine bunları sürdüğüm zaman şu anda görüyorsunuz. Bu şekilde içlerinden geçtik. Ardından tekrar geri dönelim. Hemen hemen neredeyse hiç hasar veremedik. Sadece bir kişiyi öldürebilmişiz. Tekrar içlerinden geçtiğimiz zaman zaten yok olduk. Isengard mızrakları böylelikle sadece bir kişi veya iki kişi hasar verdiler. Onu söylememiz lazım. Şimdi bunların üzerine bir de Rohirrimleri deneyelim. Mızraklarımı hazırladım. Rohirrimleri şimdi üzerinden geçeceğim. Bunlar tabii bir level Rohirrimler. Hani herhangi bir upgrade ya da level basılmamış Rohirrimler. Şimdi mızrakların içinden geçirelim bakalım aynı tepki mi olacak? Oo, Rohirrimler sadece iki kişi kalabildi. Vay be. Tekrar döndürdüğümde zaten bu Isengard mızrakları bunları tokatlayacaktır. Aynen. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şimdi Gondor atlılarını arkadan geçirdim mızraklara. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç kimse ölmedi. Burada şöyle bir olay vardı. Normalden farklı olarak. Ya oğlum bir kovalamayın ya. Bir dakika. Şöyle boş bir yere gidelim. Burada işin esprisi şuydu. Onları defans moduna aldım. Mızraklıları ve arkaları dönük bir biçimdelerdi. Yani <clears throat> eğer rakibe mızraklarını arkadan yakalayıp enseleme fırsatı bulursanız atlarınızın hiçbiri ölmedi ama fark ettiyseniz mızrakların da hiçbiri ölmedi. Yani öyle bir şey oldu. Hemen hemen fuller yani. Belki bir kişi ölmüştür, onu bilemem. Ama bu şekilde hani atları, mızrakları hoplatmak için kullanabiliyorsunuz. Tabii bu Gondor Knight'ları belki Rohirrim'lerde durum farklı olacaktır. Çünkü mızraklara sokunca Knight'lardan farklı olarak Rohirrim'lerin daha rahat tokatlandığını gördük. Bir kez daha arkadan şimdi sokmak istiyorum bunları. Bakın gördünüz mü? Sadece bir birim ufak bir hasar aldı. Onun dışında bunlar yerle bir oldu ama gördüğünüz gibi hepsi ayağa kalkıyorlar. Yani şey yok.
Böyle bir hasar verme, öldürme gibi bir durumu olmuyor. Ama mızrakları şey yaptığını söyleyebiliriz. Havaya zıplattığını söyleyebiliriz ve hasar almadığını söyleyebiliriz. Bu şekilde bir mekanik var oyunda. Şimdi bunları bir de Rohirrimlerden deneyelim. Şimdi adamları Rohirrimlerle enselemeye çalışacağım. Deniyoruz. Rohirrimler bayağı içlerinden geçti ama hemen kontrol edeceğim. Ölen yaralanan var mı? Yok, fuller. Yine ölmüyorlar. Adamların canı bile inmemiş. Sadece böyle bir şey veriyor. Onu söylememiz lazım. Bu şekilde hasar almamanızı sağlıyor. Onun dışında şeye hiç hasar veremiyorsunuz. O mızraklılara. Şimdi az önceki mızraklılar bayağı bildiğiniz bizi tokatlamaktan 4 level oldular. Hemen yeni mızraklılar getirdim ve bu mızrakların bildiğiniz hani bu yuvarlak şeklinde döndükleri bir taktik var ya. O taktiğe çevirip atları şimdi onların üzerinden geçireceğim. Gondor Knight'ları onların üzerinden geçecek. Bakalım ne olacak? Ne olacak? Şu anda Gondor Knight'larının aldığı hasarı görüyorsunuz. Ben mızrakların aldığı hasara bakmak istiyorum. Hiç kayıp yok. Sıfır. Tamamen full duruyorlar. Bir daha deneyelim dönüşte. Bakın gene fuller. Hiçbir hasar almadılar. Bakın kendi içlerinde böyle yuvarlaklığını korumaya devam ediyorlar. Mızraklılar. Ama hiç hasar veremediğimizi söylememiz lazım. Tabii bir de oyunun en güçlü mızraklarından bir tanesi Isengard mızraklıları. Onlara karşı bir de bunları denemek bir tık daha handikaplı tabii ki. Mızrakları çünkü bayağı uzun. Kendi boylarının iki katı falan herhalde, böyle 3-5 metre mızrak taşıyorlar ellerinde. Onlara karşı bunu denemek dediğim gibi bir tık daha şey zor. Onu söylememiz lazım. Şimdi Rohirrimlerle deneyelim bir daha aynı olayı. Birazdan bunlara zırh ve kılıç bastıktan sonra tekrar bu denemeleri yapacağız. Tabii gene bu kadar detaylı denemeyiz ama birkaç tane deneriz. Bakalım ne kadar hasar alacaklarını görmek istiyorum. Ama Rohirrimler de sanırım tahminlerim üzerine Gondor Knight'lar gibi bu şekilde hasar veremeyecekler. Böyle bir içlerinden geçirmeye çalışalım. Rohirrim atlıları kill alamadı. Ve bayağı tokatlanıyor. Ya Rohirrimler Gondor Knight'lardan daha fazla bu mızraklara tokatlanması sizin de aşırı canınızı sıkmadım ya şu an. <laughs> Bunu bilmiyordum yani. Bu bayağı şey. Baksana 3 Rohirrim falan kaldı yani. Enteresan. Şimdi full build ve 2 level bir Rohirrim atlısını Isengard'ın düz mızraklıları içinden geçireceğim. Bakalım burada nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız. Bunu da beraber bir görmüş olalım.
Full build olduğunu bir daha söyleyeyim. Kılıç ve zırhlar olarak. Evet, görüyorsunuz. İşlerinden geçtiler. Bu defa hani daha az yer aldığını söyleyebilirim. Bakayım 4 birim Rohirrim kaybettiler. Karşılığında Isengard olarak mızrakları 0 hasar aldı. Yani şey demiyorum, ölüm kalım var, öyle bir olaydan bahsetmiyorum. Hasar almadı yani full canlar. Bunu söylememiz lazım. Böyle bir tepkiyle karşılaştık. Muhtemelen Gondor atlısını da bunu yapınca aynı olayla karşı karşıya geleceğiz. Mızraklara yani hiçbir şekilde atlarla hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sadece arkadan girerseniz bir hoplatabiliyorsunuz ve hasar almıyorsunuz. Hani bu şekilde mızrakları biraz oyaladığınız bir düzen olabilir, sistem olabilir artık sizin kullanışınıza göre. Bir de kılıçlar üzerinde denemek istiyorum. Şimdi Isengard'ın düz kılıçlarına karşı Gondor Knight'larının içinden geçireceğim. Bakalım ne kadar hasar verecek. Ardından Gondor Knight'ları bir de full upgrade'li bir şekilde içlerinden geçireceğim. Bakalım nasıl bir farklılık olacak. Düz kılıçlılar, herhangi bir level falan yok. Şu anda görüyorsunuz. Hop, geçtiler içlerinden. Bayağı bir tokatladıklarını söylememiz lazım. Karşılığında belli bir sektirdiler. Tabii ki ufak bir hasar verdi sadece. Onu söylememiz lazım. Ama kendileri de hiç hasar almamıştı. Şimdi aynı şekilde full build da bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir farklılık olacak. Evet, deniyoruz. Gondor Knight'ları full build. Isengard'lar düz. Şöyle dışarı alalım. Durumlara bakalım. Böyle çok fazla farklılık olduğunu söyleyemeyeceğim. Zaten bir önceki fight'tan da ufak tefek canları azalmıştı. Full build üzerinden geçirdiğim zaman böyle aşırı vay be ne hasar aldılar, ne hasar attılar falan diyebileceğimiz bir durum yok. Şimdi bunları bir de Rohirrimler üzerinde denemek istiyorum. Ya tabii ki atlıların asıl kullanım amacı her zaman okçulardır. Okçular ve mancınıkları temizlemekte özellikle ben çok kullanıyorum. Bu şekilde kullanılıyor ama tabii ki birimlerini de yer yer içinden geçirmek gerekebiliyor. Öldürmese de en azından belli bir hasar verdiğini söylememiz lazım. Bakalım. Şimdi bunların içinden geçiyoruz. Biraz yanlış geçtik ama açıkçası çok iyi geçemedik ya. Bunu yapamadık bu sefer. Bakıyorum. Tahmin ettiğim gibi çok fazla hasar veremedik. Full build olsanız bile böyle aşırı bir hasar veremiyorsunuz. Onu söylememiz lazım. Zaten asıl kullanım amacı kılıçlar olmadığı için kılıçlar üzerinde de çok fazla kullanılmaz zaten. Ama kullandığınız zaman da hani yok ben bunların içlerinden geçtim bilmem ne yaptım falan filan gibi bir durum yok. Sadece o anda püskürtebiliyorsunuz adamları, Adeta dengesini bozuyorsunuz ama onun dışında çok da bir fark yarattığını söyleyemeyeceğim. Atların kılıçlar üzerinde. Şimdi bir level Isengard kılıçlısıyla normal bir level Menlerin sıfır build'li kılıçlarını kapıştıracağım. İkisi de bu arada normal modda, hani bu modların herhangi bir farklılığına koymayacağım. Siz artık orasını hesaplayın. Aynen fight başlasın. Bakalım bir level Isengard kılıçlısı vs bir level insanlar. Şöyle ben canlarını da göstereyim. Burada Isengard'lar alıyor gibi. Isengard'lar bayağı işi götürüyor gibi bir levellerde. Evet, Isengard kılıçlısı burada fişi çekti. Fişi çeken Isengard oldu. Bir level 0 build'li bu kapışmada. Şimdi hemen hız kesmiyorum. 2 level full build'li bir man kılıçlısıyla yine Isengard'ların sıfırını, yani düzünü kapıştıracağız. Bakalım ne kadar fark ediyor. Bunu da görmek istiyorum. Ben şimdi birazdan belli olacak, bakalım nerede. Şurada bir yerde olmaları lazım. Evet, gördük. Gördük. Siz de bunlara girin. Hadi bakalım. Full build menler. Bu sefer bayağı rahat tokatladılar ya. Bayağı bayağı rahat aldılar hem de. Aynen. Full build gerçekten bayağı sağlamlık veriyormuş. Onu görmüş olduk. Şimdi 2 level full build Isengard kılıçlısıyla 2 level man kılıçlısını karşı karşıya getireceğim ve hepsini kalkan moduna aldım. Bu modunda şeyini görmüş oluruz bu fight'ta. İkisi de full build ve 2 level. Bakalım şimdi ne olacak göreceğiz. Tabii kalkan malkan kalmadı yine birbirlerine girdiklerinde. Burada bir level düzünde Isengard almıştı. Yine burada Isengard'ın alması muhtemel. Onu bekleyebiliriz. Böyle bir sonuç çıkacak ama menler bu sefer bayağı iyi, iyi oldu. Yani şöyle canlarını göstereyim. Bu sefer bayağı iyiydi yani. O bir level'a göre bence o kadar da şey değildi. Bayağı güzel direndiler bu sefer. Şimdi burada düz Isengard okçularını, herhangi bir build yapılmamış okçularını önce mızraklar, men mızrakları, ardından da men kılıçları üzerinde deneyeceğim. Bakalım nasıl bir hasar çıkaracaklar. Onu da merakla bekliyorum. Isengard'lar yapıştırın abicim. Tamam, dur dur dur. Oğlum durun.
Şu anda hasarı görüyorsunuz net bir şekilde. Ben çok yorum yapmıyorum. Siz takdir sizin. Şimdi aynı şekilde kılıçlar üzerine deneyeceğiz. Tamam, 2 level olmamışlar. Güzel. Çok bir fark yok. Şimdi kılıçlar üzerinde bunu deneyelim. Hemen gösteriyorum hasarı. Ne kadar fark ediyor. Vallahi hiçbir fark yok hani. Şu anda bu okçulardan yedikleri hasara göre hiçbir fark yok. Şimdi kılıçlarımı full build yaptım ve kalkan modunu aldım. Şimdi bakalım okçular nasıl bir olay çıkacak göreceğiz. Full build olduğunda söylememiz lazım. Kalkan moduyla beraber. Vay anasını, baksanıza şuna. Hiç gram hasar çıkaramıyorlar. Vay be. Isengard okçularını ateşlersek peki? Hemen Isengard okçularını ateşliyorum. Bunlar bir yandan vururken diğerleri ateşlenecek. Bir yandan biz hemen hasar tespiti yapacağız. Yani baksana, adamları öldürmeden yenisi doğuyor. Çok evet. Şimdi ateşlendiler, bakalım. Ne kadar bir fark ettiriyor. Ya hemen hemen yani böyle çok aşırı bir fark yok. Kalkan modu çok önemli ya, mükemmel. Kalkan modunu eğer açarsam, durun aslanlarım. Kalkan modunu açalım. Bakın yediği hasar direkt ortada. Bayağı bir fark ettiriyor. Bu şekilde de yani çok fazla hasar yemiyorlar full build oldukları için ama yine de kalkan modunun net tesiri var ya. O yüzden bu modu kullanmak önemli. Hemen hız kesmeden devam arkadaşlar. Şimdi full build mızrakları okçuların üzerine yem ediyorum. Zavallı mızraklılar. Bakalım Isengard okçuları bunlara nasıl vuracak. Oo. Yalnız bunlar full. Onu söyleyeyim de ve 2 level. Bayağı hasar yiyorlar. Bayağı yani mızraklar duman oluyor. Full build ve 2 level olmasına rağmen. Tabi oradaki kalkanların çok büyük etkisi var. Kalkan modunun da çok büyük etkisi var men kılıçlarında. Ama mızrakları ne kadar fullerseniz fullleyin, okçuların karşısına getirmemeniz gerektiğini burada net bir biçimde görmüş olmanız lazım. Bayağı tokat manyağı yaptılar yani. Şimdi <laughs> bir birlik Gondor Archer'ını Isengard'ın full build okçularıyla kapıştıracağız 1 vs 1. Gondor'ları denedikten sonra diğer Rangers'ları da deneyeceğiz bunları. İkisi de ateşli ve ikisi de full build olduğunu söylememiz lazım. Bakalım bu fight'tan kim galip çıkacak? Bunu da ben açıkçası çok merak ettim şu anda. Bunları bir kapıştıralım. Tabi burada birazcık hızlı tıklamam lazım benim. Görür görmez. Şurada bir yerde olacaklar.
Birazcık daha. Aha, buldum. Diğerlerini de bunlara saldım. Hadi bakalım. Kim alacak? Çok aşırı merakla bekliyorum. Benim men okçuları tokadı yedi bunlara karşı. Bunların da zırhları var ama gerçekten Isengard okçuları burada net bir biçimde kazandı. Diğer Rangers'lara karşı bir denemek istiyorum. Evet, Rangers'larla kapıştıracağız. Tabii Rangers'ların ben burada kazanacağını pek düşünmüyorum. Çünkü bunların zırhları yok biliyorsunuz. Ama tabii ki Isengard'ların zırhları var. Bakalım nasıl bir şey olacak. Mesafe avantajını kullanabiliyorlar mı? Böyle canlarına bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Oo, bir dakika reisler. Aman aman. Zırhları yok dedik, küçümsedik ama. Üf, bayağı tokatladılar. Hasarları çok yüksek. Aşırı yüksek hasarları var. Ve hani zırhları mırları hiç yokmuş gibi değil yani. Bildiğiniz o normal man archer'larından falan kat kat şey yaptılar ya. Az hasar aldılar gibi hissettim yani. Çünkü rakiplerini yaşatmalar gerçekten 1v1'de almalarını hiç beklemiyordum. Diğer archer'lardan birazcık daha umutluydum. Tamam, onların hasarları daha düşük, daha ucuzlar belki ama en azından zırhlarıyla bir şekilde tutarlar diyordum ama bunlar da gayet Rangers'lar gayet iyiydi. Beni şaşırtan fight'lardan bir tane oldu. Şimdi denemek istediğim bir başka kapışma da şu. Isengard'ın full build'lı mızraklarını Menlerin full artı full build'lı mızraklarıyla kapıştıracağız. Bakalım bu 1 vs 1'de kim kazanacak? Burada benim favorim Isengard. Mızrakların boyunun avantajıyla bence bir üstünlük sağlayacaklardır. Ama yanılabilirim. Bakalım göreceğiz. Evet. Büyük kapışma başladı. Canlarına bakalım Isengard'ların. Evet, tahmin ettiğim gibi Isengard gerçekten mızrakların avantajını çok iyi kullanıyor. Evet, Isengard'lar burada aldı ama zayiat da verdiklerini söylememiz lazım. Mızraklar da fena değildi. Menlerin mızrakları beklentilerimden bile fazla vurduğunu söylememiz lazım. Ben hiç böyle yaklaşamadan yerler kafalarına diye düşünüyordum. Bence gayet iyi kapıştılar. Şimdi şu mızraklara arkadan saldırma olayını bu sefer Isengard kurtlarıyla denemek istiyorum. Acaba bir farklılık olacak mı? Hani menlerin atlıları hasar vuramamıştı. Sadece yere devirmişlerdi. Bakalım Isengard kurtları bir farklılık gösterecek mi? Şimdi bunlara birazdan arkadan girecekler. Isengard'ın kurtları aynen giriyorlar. Evet, gördüğünüz gibi gram hasar yok. Sadece yerde sektim. Bu saçma bir olay aslında. Ben bunu çok beğenmedim. Üstüne üstlük Isengard'lar birkaç tane de kayıp verdiğini söylememiz lazım.
Ben bunu çok beğenmedim. Ama ne bileyim yapanın vardır bir bildiği artık, öyle diyeceğiz yani, ne diyelim. Çünkü arkadan giriyorsun yani, en azından bir hasar verebilseydim. Ama iki tane öldürmüşler bu arada. Menler hiç öldürememişti. Tahminime göre öyle bir fark vardı ama gerçekten yine çok minimal yani, çok minimum hasar vermişler. En azından arkadan giren bir birlik bence almalı yani. Ne bileyim. Yakaladığı zaman mızraklı bile olsa fark etmez. Sonuçta adamın arkasında da mızrak yok ki. Kafa kafaya full build'leri soktum. Böyle bir olay var. Tekrar çevirelim. Daha böyle tam yerleştirmek istiyorum ama bir tık zorlu oluyor. Tekrar şimdi içlerinden geçirelim bakalım. Ya kurtların birazcık daha dayanıklı olduğunu söylememiz lazım mızraklılara. Yani normal olarak da zaten öyle. Kurtlar birazcık daha dayanıklı. Ama daha yavaşlar tabii, daha ağırlar. Birazcık daha dayanıklılar yani mızraklara, onu da söylememiz lazım. Bir de kurtlar full build'de, o da aklınızda bir köşesinde bulunsun. Şimdi geldik yine enfes bir kapışmaya. Full artı full Isengard kurtlarıyla Rohirrim atlılarının full zırhlısı, full her şeyi birbirine giriyorlar. Girin bakayım. Evet, bakalım nasıl bir kapışma izleyeceğiz. Şöyle ben bizimkilerin canlarını göstereyim, bir de rakibi göstereyim. Rohirrimler de full, kurtlar da full. Bakalım. Vay be, Rohirrimler aldı. Rohirrimler kazandı. Evet, Rohirrimler kazandı bu kapışmayı ama bayağı açık ara kazandılar yani, böyle milimle falan değil yani. Bakın yani sadece çok az bir şey. Bakayım 4 kişi veya 3 kişi. 4 kişi aynen kaybetmişler sadece. Evet arkadaşlar, bu videoda Menlerle Isengard'ların bazı unitleriyle birbirleriyle kapıştırdım. Bu seri böyle olacak. Yani bu şekilde böyle birbirleriyle kapışıp mekanikleri görmeye çalışacağız. İleride işte Balrog vs atıyorum Aragorn bilmem ne, Gandalf vs Saruman falan, bu tarz şeyleri de devam ettireceğim. Siz bana destek olmak için bunu devam ettirmemi istiyorsanız eğer bir beğeni ve bir yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Devamı da mutlaka gelecek, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.